Çocuk doğuracaktı ve emeği artık aile kurumuna ait. Diğer kadınlarla, kız kardeşleriyle arkadaşlık kurması dahi yasaktı. Kadın dünyanın her yerindeydi. Her coğrafyada hem aynı hem daha farklı ezildi. Sonra kapitalizm geldi. Çocuk doğurman gerekiyor dediler. Kadın mıdır, kız mıdır belli değil dediler. Kürtaj hakkını engellemeye çalıştılar.
Biz kadınlar el ele, yan yana dayanışma içerisinde yaşıyorduk. Sonra bir gün artık eve dönmemiz gerektiğini, kız kardeşlerimizle beraber olamayacağımızı, mesleklerimizden vazgeçmemiz gerektiğini söylediler. Direnenleri de cadı olarak yaftalayıp yaktılar.
Bizi tarihten, filmlerden ve kitaplardan sufrajetler olarak biliyorsunuz.
Ben Müslüman feminist yazar Konca Kuriş. Dinde eşitliği savunduğum için, kadın derneklerinde çalışmalar yaptığım için Hizbullahçı terör örgütü tarafından katledildim.
İstanbul Sözleşmesi için mücadele etmeye devam et.
Sufrajetlerin adı tarihten silinmeye çalışılan Rosa'nın, Virginia'nın, Nezihe'nin kız kardeşiyim. Erkek egemen sisteme isyan etmeyi, kurallara biat etmemeyi bu kadınlardan öğrendim. Hayatın her alanına saldıran erkek siyasete karşı isyanı sokaktan büyütmeyi, Gezi'den bugüne sokakları bırakmayan kadınlardan öğrendim. Yaşasın feminist mücadelemiz! Yaşasın feminist mücadelemiz!
Bu sene aslında çok yoğun geçti. Hepimiz açısından, özellikle de genç kadınlar açısından. Çok büyük bir yıkım yaşadık, deprem yaşadık, daha sonra seçimler ve birçok gündem aslında üst üste geldi. Hem biraz bunları da düşünerek genç kadınlar yoğun bir umutsuzluk haline kapıldı. Deprem bölgesinde, üniversitelerde, seçimden sonra aynı zamanda bir kız kardeşimiz Kübra Ergin de intihar etmişti. Biz aslında hem bunu düşünerek hem de yeni dönemde Değiştireceğiz adlı başlıklı bir kampanya yapmak istedik. Değiştireceğiz, yeniden kuracak gücümüz var, değiştireceğiz çünkü kadın mücadelemiz var, kadın dayanışmamız var dedik. Bunu da aslında biraz daha hem dikkat çekici hem de bunu nasıl bir yerden kurduğumuzu, bu sözü nasıl bir yerden kurduğumuzu ve ne düşünerek yaptığımızı anlatacağımız bir eylemsellik yapmak istedik. Orada da hem kadın tarihini anlattığımız, mücadelemizi vurguladığımız, tarihten kadın figürlerini öne çıkardığımız ve o dayanışmayı aslında hissettirmeye çalıştığımız bir biçimde yapmak istedik. Aslında tiyatro yaparken hem kadın mücadelesinden güç aldığımız hem tarihteki kadın figürleri arasındaki o dayanışmayı hissettirdiğimiz bir yerden kurduk. Ta Lilith'ten, yani bu aslında bu Dünyanın, insanlığın oluşumundan Rosa'ya, Nezihe Muhittin'e birçok ülkeden, birçok coğrafyadan ve birçok tarihi aralıktan, zamandan kadın figürlerini canlandırdık. Gezi'deki kadınları özellikle vurguladık. Çünkü onlar Gezi'de en önde direnenlerdi. Aynı zamanda kadınlara oy hakkı, kadınların oy hakkı mücadelesinde öne çıkan figürlerden Nezihe Muhittin'i canlandırdık. Sosyalist feminist mücadelede sembolikleşmiş olan Rosa Luxemburg'u canlandırdık. Aslında biz tek tek bu tarihteki kadınlardan aldığımız güçle bugün buradayız. Onların kazanımlarıyla, onların mücadelesiyle biriktirdiklerimizle buradayız. Oy hakkından öz savunma hakkına, onların bize çizdiği yol sayesinde, onların önümüzü açması sayesinde bugün buradayız. Hem bu eylemi gerçekleştirebiliyoruz, hem kadınlara sesimizi duyurabiliyoruz, hem onlara yalnız olmadıklarını hissettirebiliyoruz. Aslında bunu da sürekli hatırlamaya ve hatırlatmaya da ihtiyacımız var. Bugün de biraz öyle bir anlamı vardı. Bizim çok büyük, hiç kimsenin silemeyeceği, bu erkek egemen, kapitalist sistemin asla silemeyeceği bir tarihimiz var, bir mücadele tarihimiz var. Ve bunda asla yalnız değiliz. Hep birlikteyiz. Omuz omuza bu mücadeleyi verdik. El ele bu mücadeleyi verdik. 8 Mart'larda, 25 Kasım'larda birbirimizden aldığımız güçle birbirimizin önünü açarak bugünlere geldik. Bundan sonra da yalnız değiliz. Ne kampüslerde, ne sokaklarda, ne evlerde. Biz bu erkek egemen sistemi de, bize dayatılanları da, bizi sokmaya çalıştıkları kalıpları da hem yıkabiliriz hem değiştirebiliriz. Çünkü bunu yapacak gücümüz var. Çünkü kadın mücadelemiz var.
Bugün gerçekleştirdiğimiz tiyatral eylemde de cadı oldum. Zaten kampüs cadıları olarak sürekli şey söylüyor işte yıkamadığınız cadıların torunlarıyız diyoruz. Çok benimsediğimiz bir şey işte geçmişte hani şifacı olup da işte daha bilgili oldukları için katledilen, yakılan kadınları anmak açısından önemli bir karakterdi. Bugün de şey için bu tarzı seçtik. Hani artık hani devletin de özellikle seçimden sonra da daha baskısını artırmasıyla beraber eylemlerin abluk altında gerçekleştiği, halkla buluşamadığı bir durum var. Bunun için de bir tiyatral eylem gerçekleştirmek istedik. Geçmişimizde şu anki kadın mücadelesinin bu hale gelmesini sağlayan kadın yoldaşlarımızı canlandırmak istedik. İşte Rosa Luxemburg olsun, Cadılar olsun, süfracetler olsun. Hem tarihimizi öğrenip hem de bunlardan güç almak istedik. Çünkü hani daha hani her şeyi değişime, seçime bağlayan bir kesim de çok büyük. Ama seçimde de her şey bitmedi, umutsuz olmamıza gerek yok. Tarihte de hani yakıldık, öldürüldük, katledildik ama kadın mücadelesi oldukça mücadele devam ediyor. Bırakamayız ve daha güçlü bir şekilde devam ediyoruz. Onun için birazcık daha umut vermek istedik kadınlara. Başka yerlerde falan yapıp daha çok kadınla bunları tanıtmayı, hani umutsuzluğa kapılmayın, biz varacağız, değiştirecek gücümüz var demek istiyoruz. Bunun için zaten Değiştirecek Gücümüz Var isimli bir kampanya başlatıyoruz. Bu kampanyayla beraber bu çalışmayı sürdüreceğiz.